Sevgili dostlar merhaba. Cenk Gençdiş ile Görsel Yolculuk kanalında Kitap Köşesi videolarına hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz üzere her bölümde sizlere farklı fotoğrafçılıkla ilgili kitapları tanıtmaya gayret edeceğim. Daha çok fotoğrafçılığın teknik tarafından ziyade biraz altyapısı, biraz felsefesi, bazen biyografiler, bazen içinde fotoğraf geçen romanlar olmak üzere başlıklarda kitapları size tanıtmaya gayret edeceğim. Bu kitapları internet ortamında ya da kitapçılarda bulma şansınız var. Bazı kitapların baskısı tükenmiş oluyor. Dolayısıyla sahaflarda elde etmek mümkün. Ama mümkün mertebe bulabileceğiniz kitapları sizlere anlatmaya gayret edeceğim. Bu ilk bölümde bir de haber vermek istiyorum. Öyle başlayalım isterim. Espas Yayınları 15 yıldır fotoğraf dünyamızda birçok kitapla bize destek oluyor. Ve 15. yıl sebebiyle de bir kampanya düzenlemiş durumdalar. Hem fotoğraf felsefesine yönelik kitaplarda hem fotoğraf albümlerinde %50, %60 civarında indirimler yapıyorlar. İşte ücretsiz kargo seçenekleri sunuyorlar. Dolayısıyla Espas Yayınları'na bir göz atmayı hararetle tavsiye ediyorum. Dolayısıyla da Espas'ın kitaplarından birkaç taneyi sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. En önemlilerden bir tanesi olduğuna inandığım Pierre Assouline'in yazdığı Henri Cartier-Bresson biyografisi. Bu kitabı okurken birçok derste, atölyede anlatıyorum. Kitabı okurken neredeyse her sayfada şunu hızlıca bitireyim de hemen fotoğraf çekmeye çıkayım, fotoğraf ne güzel bir şey diye düşünüyorsunuz. Bresson'un ailesinden başlayıp daha sonrasına kadar hayatının detaylarını görebildiğimiz bu biyografiyi mutlaka okumanızı öneririm. Espas Yayınları'nın birçok kitabı var. Bunlardan bir tanesi de Robert Capa'nın mektuplarından oluşan Hafif Flu kitabı. Bu kitabı da okumadıysanız özellikle öneririm. Capa'nın iç dünyasını görmek anlamında oldukça önemli bir kitap. Birçok ünlü, önemli fotoğrafını da mektuplarda anlattığı bir kitaptır. Tavsiye ederim. Capa demişken hemen sizle Capa'nın bir biyografisini de paylaşmak istiyorum. Bu da Richard Whelan'ın yazdığı Agora Yayınlarından çıkan Capa'nın hayat hikayesi. Bu kitapta oldukça eğlenceli. Capa biliyorsunuz fotoğraf dünyasının ilginç karakterlerinden bir tanesi. Hem yaşam tarzıyla hem Magnum Ajansı'nın kuruluşundaki yaptıklarıyla ve daha sonra ajansın devamı için yaptığı uğraşlarla. Dolayısıyla bu ilginç hayat hikayesini de bir dış gözle okumak, incelemek ilginç olabiliyor. Hararetle tavsiye ederim. Espas Yayınlarından çıkan bir kitap var. Bu eski baskısı bir fotoğraf felsefesine doğru Vilém Flusser'in kitabı, Çek filozof Vilém Flusser'in kitabı. Burada fotoğrafın birçok farklı açısından incelenmesi var. Yani siyah beyaz neden önemli, nasıl bir anlama geliyor, teknik olarak görüntü nasıl bir şey, efendime söyleyeyim bir fotoğraflama davranışı biçimleri anlatılıyor. Hararetle tavsiye ederim. Biyografilere girmişken birkaç biyografiyi daha iletmek istiyorum sizlere. Foto muhabiri Ara Güler.
Nezih Tavlaş'ın Ara Hoca ile yaptığı röportajın dökümü, diktesi diyebiliriz. Bu kitapta oldukça ilginç ve etkileyici bir hayat hikayesini tüm detaylarıyla görmek mümkün. 2009 yılında Fotoğraf Evi tarafından yayınlanmıştı. Daha sonra 2018'de Yapı Kredi Yayınlarından tekrar çıktı kitap. Bu nedenle birçok yerde bulma şansı vardır. Hararetle tavsiye ederim. İstanbul Modern'de şu sıralar sergisi olan sevgili hocamız İzzet Keribar'ın da bir biyografisi var. Bu da ilginç bir hayat hikayesi. Rahime Sezgin'le yaptığı bir röportajın yine bir dökümü. Bu kitapta da yine İzzet Hoca'nın hayat hikayesini, çevresinde gelişen olayları, birçok ilginç anısını okumak mümkün. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Doğan Kitap'tan yayınlanmıştı. Yine kitapçılarda ve internet ortamında bulabilirsiniz. Agora Yayınlarından çıkan Magnum Fotoğraf Ajansı'nın hikayesini anlatan ilginç bir kitap da önermek istiyorum. Bu Russell Miller'ın yazdığı bir kitap. Biz hepimiz, özellikle belgesel fotoğraf ve doğrudan fotoğrafla ilgilenenler, Magnum Ajansı'nı oldukça ciddiye alıyoruz. Oldukça dikkate değer buluyoruz. Tabii ki dünyanın en önemli fotoğrafçılarının bir araya geldiği bir ajans. Bu Magnum Ajansı'nın biraz arka planını da anlatan ve ilginç hikayelerle dolu olan bir kitap. Bu kitabı da bulabilirseniz okumanızı hararetle tavsiye ederim. İlginç şeylerle karşılaşacağınızı düşünüyorum. Sevgili Özcan Yurdalan'ın neredeyse başucu kitaplarımızdan biri olan Belgesel Fotoğraf ve Fotoröportaj kitabı yine etkileyici eserlerden bir tanesi. 8-9 baskıda yaptı. Bu kitapta belgesel fotoğrafın, fotoröportajın ne olduğunu açıkladıktan sonra dünyadan ve Türkiye'den örneklerini bizlerle paylaşıyor sevgili Özcan Yurdalan. Daha sonra da bir fotoröportaj çalışması yaparken nasıl hareket ettiğimiz üzerine, nasıl bir sistematik kurduğumuz üzerine bilgiler veriyor. Aynı zamanda özellikle kitabın 5. bölümünde, yani bir fotoröportajın elemanlarında, bir fotoğraf çalışmasında nasıl bütünlükler, nasıl birlikler arıyoruz diye bir başlık var. Burada konum, mesafe, açı, katmanlar gibi birçok şeyi üçlü gruplar halinde toparlıyor ve aslında birçok fotoğraf çalışması için önemli ipuçlarını içeriyor. O bölümü de mutlaka dikkatli okumanızı öneririm. Bu videonun son bölümünde fotoğrafla ilgili içinde fotoğraf geçen iki tane romandan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi sevgili Gültekin Çizgen hocamıza ait Yıldızın Gözü kitabı. İnsancılkitap.com sitesinden ulaşabildiğiniz bir kitaptır. Tabii ki kurgu bir roman. Ama kitabın ilk sayfasında çok güzel bir not var. Şöyle diyor: tüm anlatılanlar gerçektir, roman gerçekliği kadar.
Bu ilginç bir hikaye. Geçmiş ve bugün arasında gidip gelen, böyle flashbacklerle falan yaşanan bir hikayeyi anlatan bir roman. Gültekin Hoca'yı tanıyanlar bilecek, o samimi, içten ve bazen dobra dilini bu romanda da görmek mümkün. İlginç iki hikayeyi birbirine bağlıyor ve Yıldız Sarayı'nda fotoğrafın Osmanlı'ya nasıl geldiği ve nasıl ilerlediğine dair bilgiler de var. Dolayısıyla tavsiye ederim. Bu videonun son kitabı biraz eski bir roman. Ankara'dan April yayınlarından çıkan Civa Sanrıları. Dominic Smith'in yazdığı bir roman. Louis Daguerre'le ilgili ilginç bir kurgu. Daguerre bir yıl sonra kıyamet kopacağını ve çektiği daguerreotype'larla, yani fotoğraflarla bunların saklanarak dünyanın yeniden kurulacağını, bunların örnek alacağını kafasında kuruyor. Tabii ki o dönemki levhaları banyo etmek için, tab etmek için civa kullanıldığı için ve civa da biraz zehirleyici bir element olduğu için bazı sanrılarla bu işi yapıyor. Fakat ilginç bir roman bu. Hem kurgu anlamında hem de bize o ilk yıllarda fotoğrafı nasıl çektiğini, levhaları nasıl banyo ettiğini falan da anlatan ipuçları içeriyor. Bu kitabı bulabilirseniz tavsiye ederim. İlginç noktalar, ilginç bilgiler var. Dönem dönem, zaman zaman farklı fotoğraf kitapları, fotoğraf albümleri, hatta izlersek görsel birikimimizin artacağı filmleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu kitaplara tekrar bir göz atayım. Sizlere de hararetle tavsiye ederim. Açıklama bölümünde kitapları bulabileceğiniz yerleri yazacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere.